Selam arkadaşlar, AkvaryumKolik kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle akvaryumda dip çekimi nasıl yapılır ve pipo filtre temizliği nasıl yapılır onları göstereceğim. Çünkü Instagram'dan ve YouTube videolarımda çok kez bu, bu tarz sorular gördüm ve artık bunları cevaplamak istedim. Çünkü arkadaşlar çok yapılan yanlışlar var. Bunları küçük yaşlarda hobiciliğe başladığım için bu yanlışları ben de yaptım. Bu hataları ben de yaptım ve birçok kez e, balık kaybetmeme neden oldu bu yanlışlar. Aslında e, arkadaşlar e, kolay bir yöntemle, düzenli bir dip çekimiyle, düzenli pipo filtre veya dış filtre temizlikleriyle canlı kaybını minimuma indirebiliriz. Ama ufak ve püf noktaları var arkadaşlar. O püf noktalarını iyi bilmek gerekiyor. Şimdi birincisi, akvaryumda dip çekimi nasıl yapılır onu söyleyeceğim. Arkadaşlar akvaryumda dip çekimi sifonun akvaryumun dibinden alacaksınız arkadaşlar. Suyu akvaryumun dibinden almanız gerekiyor bu şekilde. Ortasından değil, üstünden değil veya pilli bazı şimdi şeyler var. E, dip çekimi aparatları var, pilli. Sadece balıkların dışkısını alıp suyu içine boşaltıyor. Arkadaşlar bu gerçekten sadece görüntüyü temizlersiniz. Akvaryumdaki nitratı, oluşan fazla amonyağı çekmez. Amonyak ve nitrat suyun altında birikir arkadaşlar. O yüzden muhakkak dip çekimlerini suyun, yani akvaryumun dibinden yapın. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, haftada bir suyun dörtte birini değiştirmeniz yeterli. Şimdi ikinci sırada dip çekimini yaptıktan sonra, şimdi arkadaşlar pipo filtre temizlikleri akvaryumunuzdaki canlı sayısına ve litresine göre değişir. Öyle söyleyeyim. Yani iki ayda bir temizlemek bana yeterli geliyor. Bir de aslında en büyük bilinen yanlış ve en çok yapılan yanlış, pipo filtre temizliğinde tutup bazı arkadaşlar e, pipo filtre süngerlerini e, lavabonun altında yıkıyorlar. Bu çok büyük bir yanlış arkadaşlar. Musluk suyunda pipo filtre yıkın, yıkanmaz. Bütün bakteri kültürünü öldürmüş olursunuz. Akvaryumdaki bütün döngüyü sıfırlamış olursunuz ve balık ölümleri kaçınılmaz olur. Arkadaşlar pipo filtrenin süngerlerini temizlediğini akvaryumun dip çekimini yaptığımız suyla temizleyeceğiz. Çok basit bir yöntemle. Bakın şimdi çıkartacağım. Gözünüzün önünde temizleyeceğim. Süngerimizi alıyoruz.
Bir tane süngerimizi aldık arkadaşlar. Bu akvaryumdan suyu çekmiştik dip çekimi için. Sadece bunu sıkıyoruz arkadaşlar. Elimizle bir dakika boyunca bu filtreyi bu suyun içinde sıkarak temizliyoruz. Bakın arkadaşlar, çıkan kiri görüyorsunuz. Bemberrak su gördüğünüz gibi kahverengi oldu. Sadece bir süngerden çıkan kir. Hemen zaman kaybetmeden tekrardan geri takıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu süngerlerde yararlı bakteriler var. Bunların hemen ölmemesi için tekrardan süngerimizi takıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, temizlediğim süngerle temizlemediğim sünger arasındaki renk farkına. Şimdi ikinci süngeri de alıyorum. Onu da temizliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle bir durum anlatayım. Başımdan geçen bir olayı anlatayım size. Küçükken, daha o zamanlar on yaşlarında, dokuz yaşlarındanım. Çok ilgiliydim balıklara falan. O zamanlarda bende bir tane iç filtre vardı. Akvaryumcuya gidiyordum. Abi diyordum, ben bunun temizliğini nasıl yapacağım? Bana diyordu ki musluk suyunun altına sok, temizle. Sürekli balıklarım ölüyordu. Dış filtre aldım. Abi dedim, herhalde bana bu dedim bu filtre yetersiz geliyor. Benim balıklarım ölüyor. Ben bir tane dış filtre alayım. Dış filtre aldım. O zaman da o akvaryumum seksen doksan litre civarıydı. Tabi o da bana onu satmak için evet kardeşim o yetersiz geliyor dedi. Sen dış filtre al dedi. Dış filtreyi de aldım. Her hafta bakın arkadaşlar, işte bilmiyorsunuz hani o zamanlar YouTube yok. Araştırma yok. Keşke o zamanlar YouTube olsaydı hiç bu şekilde ben kayıplar yaşamazdım. Ama biz işte biraz acı tecrübeler yaşayarak tecrübe kazandık. Dış filtreyi her hafta arkadaşlar yine süngerlerini musluk suyunun altında yıkıyordum. Yine ara ara hep balıklarım ölüyordu. Ben balıklarım niçin öldüğünü bir türlü çözememiştim. Ta ki bir tane hobici abimle tanışana kadar. Hobici abim bana dedi ki sen ne yapıyorsun? Sen bu şekilde yaparsan bütün balıklarını tabii ki de kaybedersin. Balıklarını hiçbir zaman e, su yani filtre temizliklerini hem iç filtre olsun dış filtre olsun hiçbir zaman musluk suyunun altında yapılmaz. Klor bütün yararlı bakterileri öldürür arkadaşlar. Süngerlere tutulan yararlı bakterileri öldürür.
O yüzden bundan sonra benim bu, çünkü ben bu bana gelen sorulardan bunu anladım. Abi ben pipo filtremin süngerini musluk suyunun altında yıkıyorum, bir şey olur mu? Arkadaşlar olur, sakın yapmayın. Bütün kurduğunuz düzeni mahvedersiniz. Bütün yararlı bakteri kültürünü yok edersiniz. Aynen demin önce benim yaptığım gibi. Bakın su, bemberrak su şu an kapkahverengi oldu. Aynen bu şekilde temizleyeceksiniz. Bu şekilde temizlerseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Bu konuya değinmek istedim. Son olarak bir şey söyleyeceğim. Akvaryum odası Rafet kardeşimin aracılığıyla çok güzel bir çekilişe imza atıyoruz arkadaşlar. Bu Emerald Green'lerden üç erkek altı dişi göndereceğim. Rafet kardeşimin Akvaryum Odası e, YouTube kanalındaki videoyu muhakkak izlemenizi, Rafet kardeşimi takip etmenizi ve ayrıca benim YouTube kanalımla Instagram kanalını takip etmenizi rica ediyorum. Şimdiden herkese bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.